Serebral palsiyi teşhis edebilmek için özellikle kas iskelet sistemi açısından bebeğin motor gelişiminin evrelerini, yani bebeğin ne zaman başını tutması gerektiğini, ne zaman oturması gerektiğini, ne zaman yürümesi gerektiğini, ne zaman aileyle göz teması kurması gerektiğini, ne zaman konuşması gerektiğini bir şekilde aileler, anneler bilmeli. Yine zaten düzgün tıbbi bakım alan bebeklerde de doktorlar tarafından bunların takipleri yapılabiliyor. Bu gelişimlerde bozukluklar saptanırsa serebral palsi ile ilgili teşhis edebilmek erken dönemde mümkün hale geliyor. Çok ağır vakalar zaten klinik olarak kendini çok iyi belli ettiği için çok erken tanıda konulabiliyor. Ama bunun ötesindeki daha silik, daha ufak problemleri dediğim şekilde çocuğun gelişim, psikolojik, zihin açısından ve motor gelişim açısından takibiyle yakalama şansımız var.